Merhaba çocuklar. Dinleyeceğiniz masalın adı Hansel ve Gretel. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir oduncu yaşarmış orman derinliklerinde. Bu oduncunun Hansel ve Gretel adında iki çocuğu varmış. Hansel ve Gretel'in anneleri onlar daha çok küçükken ölmüş. Babaları da çok kötü kalpli bir kadını üvey anne olarak başlarına getirmiş. Babaları da çok kötü kalpli bir kadını üvey anne olarak başlarına getirmiş. Üvey anne hain, kötü kalpli bir kadınmış. Bu fakir hayatı yaşamaktan nefret ediyor, Hansel ve Gretel'e elinden geldiğince kötü davranıyormuş. Hansel ve Gretel bir gece uyumaya hazırlanırken üvey annelerinin babalarına "Çok az yiyeceğimiz kaldı. Eğer bu çocuklardan kurtulmazsak hepimiz açlıktan öleceğiz" dediğini duymuşlar. Babaları birkaç cümle söyleyip karşı gelmeye çalışsa da kadını razı edemiyormuş bir türlü. Yarın onları ormana bırakacağız sözlerini duyan Gretel ağlamaya başlamış. Endişe etme diyerek kardeşini teselli etmiş Hansel. Evin yolunu buluruz. O gece Hansel geç saatlerde gizlice dışarı çıkmış ve cebine bir sürü çakıl taşı doldurmuş. Sabah olunca ailece ormana doğru yürümeye başlamışlar. Hansel bu taşları yolu bulmak için kullanacakmış. Sahiden de akşam olmadan iki kardeş eve dönmüşler. Üvey anne sinirden deliye dönmüş. Ama babaları sevinçten ne yapacağını şaşırmış. Birkaç gün sonra üvey anne yine aklına takmış çocukları. Bu sefer onların taş toplamalarına izin vermemiş. Onları yine yola çıkarmış. Hansel cebinde kalan ekmek kırıntılarını yollara dökerek gidiyormuş. Ancak hesap edemediği bir şey varmış. O da ekmek kırıntılarını kuşların ve böceklerin yiyebileceğini düşünememiş. Geriye dönmek için ekmek kırıntılarını aramışlar ama ormanın içinde kaybolup gitmişler. Bir ara uzakta bir ev görmüşler. Sevinçten ne yapacaklarını şaşırmışlar. Gittikçe yaklaşmışlar ve evin önüne geldiklerinde çok ama çok şaşırmışlar. Bu evin duvarları ekmekten, çatısı pastadan, pencereleri şekerdenmiş. Çocuklar tüm sıkıntılarını unutmuşlar ve eve doğru koşmuşlar. Tam Hansel çatıdan, Gretel de pencereden bir parça yiyecekken içeriden bir ses duyulmuş. Evimi kimler kemiriyor bakayım? Bir bakmışlar kapıda dünya tatlısı yaşlıca bir teyze. Zavallıcıklarım benim demiş kadın. Girin içeri. İçeri girmişler ve hayatlarında hiç yemedikleri yiyecekleri yemişler. Ve o gece orada derin bir uykuya dalmışlar. Sabah kalktıklarında bu yaşlı teyzenin aslında bir cadı olduğunu anlamışlar. Hansel ve Gretel'e çok kötü davranmaya başlamış. Gretel'i mutfağa götürmüş, yemek yapmasını istemiş.
Çünkü Hansel'i çok zayıf bulmuş ve onu bu şekilde yemek istemiyormuş. Gretel bol bol yemek yapmış. Başka yapacak bir şey yokmuş çünkü. Fakat Hansel'in aklı hala başındaymış. Cadının gözlerinin çok iyi görmediğini anlamış ve onu kandırmak için bir plan yapmış. Cadı şişmanlayıp şişmanlamadığını anlamak için her sabah Hansel'in parmağını yokluyormuş. Hansel de parmağı yerine bir tavuk kemiği uzatıyormuş ona. "Yok olmaz, yeterince şişman değil," diye bağırıyormuş cadı. Sonra da mutfağa gidip Gretel'e daha fazla yemek yapmasını söylüyormuş. Bu böyle bir ay sürmüş. Bir gün artık cadının sabrı taşmış. "Şişman zayıf fark etmez. Bugün Hansel böreği yapacağım," diye haykırmış Gretel'e. "Fırına bak bakalım hamur kıvama gelmiş mi?" Korku içinde yaşamasına rağmen Gretel'in de Hansel gibi hala aklı yerindeymiş. Cadının onu fırına iteceğini anlamış. "Başımı fırına sokamıyorum, hamur göremiyorum," diye sızlanmış. Cadı elinin tersiyle Gretel'i hızla kenara itmiş ve başını fırına sokmuş. Gretel bütün gücünü toplayıp yaşlı cadıyı fırının içine itmiş. Sonra da arkasından da kapağı kapamış. Cadı fırına düştükten sonra bizimkiler koşarak oradan uzaklaşmışlar. O kadar hızlı koşuyorlarmış ki kendileri de şaşırmışlar buna. Bir bacasından duman tüten bir ev görmüşler ve eve doğru koşmaya başlamışlar. Gördüklerine kendileri de inanamamışlar. Bu ev kendi evleriymiş. O kadar sevinmişler ki. Biraz sonra babaları kapıyı açmış. Onları kucaklamış, sevinçten ağlamış. Hansel ve Gretel ceplerinden çıkardıkları altınları babalarına uzatmışlar. Cadının evinden kaçarken ceplerine doldukları altınlarla bir ömür boyu rahat yaşamışlar. Çocuklar, bizi takip etmeye devam edin.